Merhaba arkadaşlar. Bugün Celal'le birlikte Left 4 Dead videosu çekeceğiz. Neydi bu bölümün adı?
Kara Festival.
Kara Festival'deyiz. Ben daha noob'um. Celal Pro. <laughs> Başlıyoruz. Yürü.
Aslında ben de noob'um. Bayağıdır oynamıyorum.
Bayağı yani ben yeni başladım, öyle sayın siz yani. Ben noob'um.
PC'ye geçince öyle oluyor.
<laughs> Ne alakalı? <gasps> Biliyorum. Hadi gidelim. Hadi yemiyor mu? Cello gel. Lan ne yapıyorsun lan sen orada ay olay. Lan! Zıpla hopla zıpla hopla. Böyle ıskalıyor öyle. Lan beni ne tarıyorsunuz diyordum. Helal Celal. Ne diyorsun lan? Vurayım mı sırtına? Cello gel.
Bir dakika şuradan şu tüpü alayım.
<laughs> Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ya dalga geçecektim. İşimi bozdu. Celal onun için. Neyse. Dön dön dön. Lan.
Ne oldu?
Evet, tarayayım biraz zevkine. Mermi bol. Ya bu da çabuk bitiyor.
Lan!
Ne oldu?
Jackie! Aman
Jokin. Aha vurdum onu. Lan lan gidin lan. Hoş. Lan. Ah, ah, Celal. Ah. Sağ ol. Ulan hala canımı azaltamadık ya Celal.
Ya hadi gidelim, çok bekledik. Ya bekledikçe zombi geliyor.
Aynen. Lan.
Çok kötü.
Yürü. Lan hangi? Neyse. Ben sniper istiyorum.
Burada olacaktı, gel.
Oyun böyle rastgele tarayınca kasıyor.
Ya.
Ama güzel oluyor.
Arkadaşlar ya oyunda çok saçma şeyler de var. Ya zombiler yumruk atıyor, ısırmıyor, orası da var.
Hadi inin lan aşağı siz. Ben buradan vuracağım.
Gel lan, tüfek burada.
Aldım. Lan Sabri Kro. Ha neyse. <laughs> Yanlışlıkla vurdum, yanlış anlamayın.
Benim sniper'ımı çalmış bu şeref. Dun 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 dun. Uuu. Uuu. Hadi yemiyor mu? Çık yukarı. Celal. Ayı olayı var burada.
Ne oldu?
Biraz menzile çıkın.
Lan aşağı in. Aha cadı. Hadi aha Hunter. Hadi geçmiş olsun.
Hunter'ı tarayayım mı? Ulan bana gel.
Hayır lan manyak.
Lan ne oluyor?
Lan Charger.
Vur onu. Vurdum onu. Lan Hunter atladı üst. Oha Celal.
Lan.
Mermim bitti. Hı hı. İyi kurtardı bizimkiler. Hı hı. Kaç lan kaç kaç.
Ve bu arada bence
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ben bu eve giriyorum. Kork. Dönönön. Ye abi ye. Asit mi var, ben mi göremiyorum? Ne diyor? Ya. Buraya sniper mı sıkıyor? Cello neredesin ya, ben korkuyorum. Adamlar gitmiş ya. Lan yürüyün gidin lan. Yürü lan.
lan manyak, burada can var, bir dakika.
Zenci. Zenci arkana bak mal ya. Ondan ben <laughs> diyene bak. <laughs> Allah. Ölmedi ya. Kafir.
Hadi devam.
Lan şu velet geldi. Hiç sevmiyorum bu kafir. Düş düş lan aşağı.
Lan bu ne lan?
<laughs>
Aha.
Kur abi, kur kur kur. Denenen.
Çek abi, çek abi.
Patlayıcı. Şöyle deneme yapalım. Güm. Güzel oturuyor.
Lan ben çıkamıyorum ha.
Dönenen. Celal gel önden sen. Elinde ne var? Taramalı falan mı?
Pompiş. Lan yine o dombalak.
Pompiş. Allah! Löllüşler. Sizi vurayım azıcık ya. Come on girl.
Şu dombalak şurada saklanıyor.
Ne diyorsun lan?
Bir dakika ben bir gidip patlatayım şunu. Böyle bu sefer ölmemeye çalışalım.
O ses ne ya?
Lütfen son ananı.
Vuu!
Son seferdeki gibi olmasın.
Ulan bana vurdu, seni dövmeye başladı. Nasıl bir mantık? Öl lan.
Tabi lan manyak.
Ay olayı. Burada biri mi var? Biri ne lan? 100 kişi var. Hayır, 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 hayır. Kastı ya. Hala kasıyor.
Şuradan benzin al da zevkini yakalım aşağıya.
Dönenen.
Lan.
Yak. Yok.
Yok abi. Tutmayın beni. Oha kaç.
Kaç. Kaç.
Ya Celal ağzıma vuruyor bunlar. Ulan elimde bir taramalı olaydı görürdünüz. Ya hay. Git lan. Lan. Help. Lan yardım edin.
Neredesin?
Arkamda.
Lan bana ne sıkıyorsun?
Adama sıkmaya çalışıyorum ama durmuyorlar abi, her yerden geliyorlar. Ya alın lan. Başlarım böyle işe.
Ya niye attın lan? Burada hiç ihtiyaç yoktu. Bittiydi.
Of. Benim ağzıma yüzüme vurdular. Canım kalmadı lan.
Ha aspirin gel come on.
<laughs> Ya vuramadım.
Sabri işte böyle vurdu.
Ben vurdum ama.
Lan ben vurdum.
Bilmiyorum işte, ver lan gerisi. Ne yapıyor lan orada? Çalıların arasında ne yapıyor bunlar? Celal Hunter üstüne atlayabilir. Ya uyardım ben.
Jackie don.
Juggy mi? Ama Hunter da geziniyordu.
Hayvan oldu. Lan dombalak yine geldi.
Uf ay oğlu ay.
İlkay çabuk boomer kısmına atıyorum çabuk. Koş. Koş.
Ya yanlış adam vurdum.
Lan öldürmeye çalışma, koş koş.
Lan!
Ya al işte ya.
Vallahi ben çağırtmadım. Üstüne yürüdüm yanlışlıkla. Görmemiştim.
Ya arabaya marabayı sıkmayın ya, çok fena oluyor. Veya zevkine sıkalım.
Ya Celal, ben ölüyorum zaten.
Lan koş.
Dik kafaya. Lan lan lan. Lan! <laughs>
Lan geliyorlar lan. İçeri girin.
Evet, ikinci bölüme başlayalım.
Kapat kapat kapat.
Kapat lan. Ve ilk bölüm burada bitti arkadaşlar. Ama bölümü bitirmeyeceğim, video devam ediyor. Şimdi ikinci bölüm Luna Park. Hemen. Hadi lan manyak. Ben hiç enfekte değişmiyor. Sniper alınca böyle oluyor. Böyle oluyor. Ama sniper güzel. Hadi lan. Başla. Can can. Ye ye ye.
Cadı hep senin suçun ya. Öküz gibi dalıyorsun. Hadi gidelim.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Cadıya benzeyenlerden korkuyorum artık. Al o. Lan.
Yakın dövüş candır.
Helal. Zo. Hadi. Aha, erkekler tuvalet.
Aha bomba atar diyor lan. Koş koş.
Ne yapıyor lan o? Oha Celal yavaş.
Bir kullanayım dedim.
Yalnız bir tane boss geliyor, sesinden belli.
Lan cadı. Hadi sıkıyorum cadıya.
Bekle. İlk başka bir tanesiyle kapışma içindeyim.
Geliyor.
Nerede?
Öldü lan. Üstüne bomba atınca böyle oldu.
Lan ben görmedim. Oğlum. Korktum. Dan dan. Vuramadım ya.
Ama ben yakında işte dalana kadar herkes öldü diyor.
Yat lan yere.
Lan alarmlı bomba diyor. Nerede o? Ha, çor çor çor. Son bölümde çok işimize yarayacak.
Düş yere lan. Ay olay. Lan lan.
Lan Hunter lan.
Uuu. Arkadan ordu mu geliyor, bana mı öyle geliyor?
Şu alarmlıyı al.
Hani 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 hani.
Şurada. Uf, vs aldım çok. Oğlum şuradaki tüpü patlatsana.
Ulan. Arkam adam kaynıyormuş ya. Neyse. Celal ne yaptın sen yeğen ya?
Direkt bomba attım. Hiç uğraşamadım. Aha İlkay bir tane daha alarmı var. Dur ben bir tane alarmı atayım da diğer.
Üstüme gelen biri vardı. Sinir oldum. Öl lan. Şişko.
Ben full yakın dövüş dalıyorum. Lan Charger!
Dal. Lan oy. Oha, yakın dövüşte mi kestin?
Baltayla kes.
Tank.
Lan! Lan!
Oha o. Ya sniper'ın bütün mermilerini yesin bu zaten. Ay olay. Yapış yere.
Benim bomba atışımda
Ya benim mermim bitiyor ya. Cello acil mermi şey lazım. Öl.
Sniper'ı taramalıya çevirdim, çok iyi. Ve son 64 mermi. Dön dön. Vurmuyorum lan. Ya bu beni takip ediyor ya. Git. Lan. Ulan fake çıktı. Hadi Celal.
Lan canım iyice azaldı.
Hadi Celal.
Dereceyi ne yaptın sen? Biz uzmanda mı oynuyoruz? Ne yapıyoruz lan?
<laughs> Yok lan. Ya mermi yok mu lan? Ha oh be. Armor here. Oha! Uuu! Celal üstte bir baksan diyorum. Dönün. C E lan. Nununun nununun.
Lan!
Nununun.
Burada ev mi vardı? Oda gibi bir şey var lan burada. İlk defa görüyorum. Onca burada oynadım var ya.
Hadi bayrağın oraya gelin. Ben şöyle bir temizlik yapayım burada. O ne lan öyle?
Bekle lan.
Ya nubluğum tuttu, vuramadım. Öl öl.
Bir adam için bir roket kullanılır.
<laughs> Aha o velet geliyor.
Tabii ki de. Çıks.
Veledi hiç sevmiyorum.
Velet gel lan buraya.
Ulan.
Lan. Nerede o?
Öldü.
Lan.
Velet. Velet. Hoş. Gel. Oha ne oluyor lan orada?
Lan bomba attım oraya.
Ha.
Bomba atıyorum da yine kill kasan siz oluyorsunuz.
Kill kasmak önemli değil. Geçme önemli.
Aynen o da doğru.
Sniper nasıl kill kastın lan? Teklimle kill kasıyorum falan.
Bir dakika şuraya alarmı atayım mı? Dur lan daha şimdi lazım değil.
Tamam. Ya bir tane ayının sesini duydum sanki.
Nerede o ayı? Ayı oğlu ayı.
Ne oluyor lan? Celal inerse herkes iner. Ya nasıl bir teklisin sen? O kadar mı kötü sıkıyorsun? Ben sniper'la gezeceğim. Hı.
Lan help!
Lan!
Dikkat!
Nerede o? Ben görememiştim.
Lan şu dile sık öyle bir şey oldu mu? Neyse hadi başlıyoruz.
Yürüyün gidin lan. Korkuyorum. Düş.
Oha oha. Çok aniden çıkıyor bu şerefsizler.
Ay,
Bla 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 bla. Ne oluyor lan?
benim zaten. Lan ne oldu?
Uzaylı sesleri geliyor. Hadi gel bölüm bitirek. Yürüyün gidin lan.
Lan yine mi cadı? Ya yanlışlıkla sıktım.
Celal El Fatiha mı alıyorsun? Ulan bırakın lan beni.
Lan cadıyı baltayla aldım.
Oha abi. Ya vay halime ya. Sniper'ı taramalı diye kullanıyorum. Hoş. Vur Cello vur vur. Ben de rastgele sıkıyorum zaten şu an. Git mal. Tutmayın beni.
Gelene baltayla ES veriyorum.
Lan git. Ulan.
Lan öleceğim.
Ben de ölmüyorum ben daha. Koş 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 koş. Gir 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 gir.
Lan kapıyı kapatın.
Tamam tamam. Güm. Ve bu bölümü de geçmeyi başardık.
Ya.
<clears throat> Bizim adamlar niye böyle skor kasıyor? Alıyor keleşi, alıyor koldu, sıkıyor rastgele. Tam katili nedir ya? Şimdi yakında dövüşe bakacağız. Celal 100. <laughs> Cadıyı vuramamışım. <laughs> Şimdi 3. bölüm hız treni. Celal zor mu?
Yok lan. Ve arkadaşlar oyunda saçma olan bir tarafta elinizde balta var ama yine fener açıp kapayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel.
Buradaki canlar boşa mı gidiyor?
Dur lan hakikaten ben de bir tane daha kullanayım.
Hadi gidelim. Çekil çekil.
Hadi başla.
O ne lan öyle?
Vur hepsini. Uf bir salladım üçlü combo.
Lan. Lan yürüyün gidin lan. Ya mermim bitti. Lo.
Lan yine mi cadı? Ha değilmiş tamam.
Lan.
Hayır.
Öl öl. Ayı.
Helal Celal. Of, kalbinden vurdum onu.
Gel, mermi var olması lazım buralarda. Şuraya. Aha, burada olması lazım. Lan yok.
<laughs>
Lan! Adam suratıma kapıyı kapattı. Sen kimsin?
Hadi. Celal, Colt var, sever misin?
Ben bomba atarımla memnunum.
Tamam.
Bomba atar zaten nasıl diyeyim? Bayağı sürüyor ya. Hiç bitmiyor. Aa, gitar var İlkay. İstiyorsan al.
Dur. Aha, çift elli oldu, benimki güzel. Lan!
Lan!
Oha!
Ben gelene geçene HS atıyorum.
Ben direkt rastgele taradım ya. Aşağısı temiz mi bari?
Dur atlama atlama, ilk alarmını atayım. Ayı oğlu ayı. Oh, başarı kazandım.
Allahu Ekber.
Lan yine mi lan?
Ups. Lan! Lan.
Atlar atlamaz zaten hep bana yapışıyor. Nerede o? Burada yine mermi var.
Mermi, mermi. Lan. Sniper değişikliği yapıyorum ben. Hangisi daha iyi bilmiyorum ki. Bunun daha çok mermisi var herhalde.
Gel ya, burada mermi de var. Silahını değiştirmek istemiyorsun.
Tamam hadi gidelim. Aha, tank mıydı o?
Lan.
Al işte öküz ya. Ay oğlu ayı.
Lan. Lan senin.
Dıkş dıkş dıkş. Oğlum bu ölümsüzlük hack açmış valla. Ne oldu lan?
Lan yine mi sen?
Oha ayı oğlu ayı. Headshot falan da yok. Görünmüyor kafası öküzün.
İlkay alarmını varsa at lan.
Oha oha. Celal nereye gidiyor? <laughs> Bildiğin taradım ya.
Oğlum bana sıkıyorsunuz. Bana sıkmayın.
<laughs> Ama güzel oluyor falan. Danana.
İlkay hadi. Enerjim var. Hadi çabuk. Adrenalin basacağım. Hazır.
Öldün, çık. Açın. Celal hadi aynı taktik yürü.
Ben depar atayım.
<laughs> Ben arkanı tutuyorum o zaman. Ulan yine adrenalin basmış ya.
Alarmlı varsa at. At çabuk at.
Nereye? Uzaya mı?
Ya hayır, at şuradaki yere işte. Yere at.
Allah. Alın abi size benden bir hediye.
Lan bu alarm durdurma rekorum olacak kimse önümü kesmezse. Şu an treni yakaladım, hatta trenin içine bineceğim artık.
Ulan.
Yani adrenalin çok işe yarıyor.
Ben de arkandayım hemen.
Hem can da arttırıyor yani. Harika.
Koşmaya çalışıyorum. Var ya bir de canın yüksek olsa daha hızlı koşarsın.
Abi lan manyak. Hadi lan treni yakaladım, yakalayacağım. Ah be kaçtı. Lan burada biri beni Hunter yakalarsa var ya, üf, gittim lan ben.
Vururum ben acı. Aha Hunter arkanda. Celal arkamızda.
Lan! Lan!
Şöyle. Aha Celal help. Acil help. Geri dön. Celal geri dön. Celal ağzıma vuruyor. Aha.
Lan şu an geri dönmem.
<laughs> Adamlar yetişti son anda ya.
Tabii oğlum, botlar seni takip ediyor zaten. Beni takip eden yok.
Aynen korusunlar beni. Sen ölmek üzeresin yalnız. Dikkat et.
Evet, o yüzden bomba atarım.
Şu an can basacak durum da değil. Ya bok ya, kusup duruyor. Ulan. Koş.
Lan yine mi o dombalak?
Ya ayı olayı ya. Gir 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 gir. Ben bu sniper'ıma döneceğim ya. Bunu daha çok sevdim. Kapat kapat. Lan. Git. Kapı. Ve 3. bölümü de sağ salim geçtik.
Lan tanka dokunmamışım bile.
Ağırlar zor mu Celal?
Evet. Yok lan zor değil. Şey, sonuncusu zor. Konser.
Konser. Ben orada çatı vardır, sniper'cılık yaparım öldürürüm.
Ya. Zaten zor olan bu map'te iki bölüm var. Hızlı trenle konser.
İyi, buraya geçtiysek geçeriz diyorum.
Lan bomba falan yok mu şuralarda?
Aha, başlamış bulunmakta.
İlkay şu kapıdakileri vur.
Hemen abi.
Lan.
Öyle şimdilik zevkine sıkıyorum. Lan bana ne vuruyorsun?
Aferin.
Hadi gidelim, aç. Oha oha.
Lan yine cam.
Lan arkamda da varmış.
Ayı oğlu ayı.
Uf.
Ulan inşallah katana vardır. Lan. Yine mi gitar? Allah Jack abi.
Celal molotof atsaydın. Ups.
Aa, helikopteri gördüm lan.
Ya hoş.
Ya bir asit at.
Ya ne yapıyorsun lan orada? İn lan aşağı. Ya kaçtı.
Lan yine mi cadı?
Ne cadısı?
Hazır.
Kimse hazır değil diyecektim. Valla ben masumum.
Lan baltayla aldım cadıyı. Yine baltayla.
Ulan.
Pişa. Buralarda bir yerlerde katana olacak. Ah be yok. Nasıl lazım hayat? Bence katana en iyi yakın dövüş silahı.
O ses ne lan? Nereye sıkıyorsunuz abi? Duvara sıkıyor adamlar. Oha, tank geldi yine ya.
Oo.
Ayı olayı ya.
Lan ayı olayı yine mi geldi?
Birine musallat oldu bile. Lan! Lan!
İlkay'ı rahat bırak.
Geber.
Bu möcükler zombi olmuş.
<laughs>
<laughs> Zehirli su.
Hadi nereden? O ne lan, öyle ses mi olur?
Lan İlkay.
Tamam, vurmuyorum.
Palyaço.
Hardcore'ları şimdi hatırladım. Ve şu anda hardcore zor bir yere geleceğiz. Hard zor. Çok zor.
Hadi bakalım. Umarım ölmeyiz yani.
Hatırladın değil mi? Neyse görünce hatırlarsın.
Umarım.
Alarmlı bomba çok işimize yarayacak ve adrenalin tabi varsa ve yok.
Bende yok. Hiçbiri yok.
Hiçbiri yok. Fakiriz. Geçen tur kullanmayaydın ya.
Oha, ayı gördüm.
Lan dombalak seni. Jamir yok.
<laughs> La o ya. <laughs> Kesmiyorum lan.
Lan!
Ve oyun şu an hard kastı beni.
Lan! Adrenalin aldı. Adrenalin.
Lan! Bir dakika.
Lan biri gidiyor.